Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz düşmanlarına karşı bile o kadar nazik ve kibar idi ki kendileri ister istemez herkes onu severdi. Düşmanı bile severdi. Hicret buyurdukları zaman onu öldürmek için peşinden giden, mağaraya kadar arkasından giden Ebu Sufyan artık onun gittiğini görünce üzüldü ve dedi ki gitti ama Mekke'yi de götürdü. Özlüyordu onu yani. <laughs> Böylesi bir insan. Yeryüzünde düşmanları tarafından bile bu kadar saygı gören, bu kadar özlenilen, sevilen ikinci bir şahsiyet gelmemiştir ve uğraşmakla da böyle olunmaz. Bu iş çalışma işi falan değil. Bu Allah tarafından sunulmuş bir yüceltiliştir.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Ya Ben Öleyim mi Söylemeyince başlıyor.
Bayezid-i Bestami Hazretleri Kaddesallahu sirrahul aziz malumdur. Nakşi yolunun kol başlarındandır mübarek. Büyükler büyüğüdür. O bir hatırasından nakleder. Diyor bir köyden geçiyordum seyahat esnasında. Derede çocuklar oynuyorlar. 4-5 yaşında çocuklar. Ve derede derenin çamuruyla bir şeyler yapıyorlar insan şeklinde. Baktım oynuyor. Ne oynuyorsunuz dedim. Dediler ki bak bu Hazreti Peygamber'dir, bu da Hazreti Ayşe'dir, düğünlerini yapıyoruz. İnsan şeklinde çamurdan bir şeyler yapmışlar. Diyor bir anda kızdım dedim. Dedim öyle şey olur mu? Allah'ın Resulü nasıl yapıyor çamur? Diyor elimdeki asayla onların oyunlarını bozdum. Dedim bunu oynamayın, ayıp, günah, saygısızlık dedim. Yoluma devam ettim diyor. İkinci bir menzilde murakabe halindeyken Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhaniyeti diyor belirdi ve baktım bana karşı küskünler. Allah Resulü. Annem babam feda olsun ey Allah'ın Resulü, ne yaptım? Buyurdu ki onlar çocuktu, bilmiyordu. Ama oyunlarına bile bizi konu etmişlerdi. Niye bozdun onların oyununu? Tekrar diyor döndüm bir günlük yol. Çocukları buldum, beraber oynadık onlarla gönüllerini almak için. Yani düşünün, çocuk oynarken bile Allah Resulü ile Hazreti Ayşe'yi konu ediniyorsa ne kadar hayatı onunla haşır neşir. Ve günümüzde niye bu yok? Günümüzde bu yok. Evet, dini derslerde Allah Resulü konu edilir ama onun dışına da çıkmalı. Bir çocuk ismi Muhammedse bu benim adımı niye Muhammed koydunuz demeli. Ve o kadar ciddiye alınmalı ki hayatımızın her sahası Allah bir kul olan, beşer olan, insan olan ve vefat etmiş bulunan peygamberimizle dopdolu olmalı. Bu böyle olunca doğru yolu buluruz. Sırat-ı müstakimde gidiyoruz demektir. Çünkü onu tanımalıyız ki karşılaştığımız hadiseler konusunda biz duruşumuzu belirleyelim. O benim yerimde olsaydı ne yapardı diye bir tahmin yürütelim. Onu tanımak zorundayız. Hadisleriyle, hayatıyla, hakkındaki rivayetlerle Allah Resulü o kadar çok hayatımızda yer almalı ki biz otururken, kalkarken, uyurken hayatımızın her safhasında sanki o hayatta yanımızdaymış gibi davranmalıyız.
Sahabilerin bizden üstünlükleri bu işte. O hayattaydı, nefes alıyordu. Onunla aynı komşuluk içinde yaşıyorlardı. Bizde bu nasip yok. Biz ondan çok çok sonra geldik. Ancak vefat etti, gitti, işimiz bitti mi onu? Hayır, öyle bir şey yok. Öyle olsaydı bir başka peygamber daha gelirdi. Hatemen Nebiyin, son peygamber. Öyleyse kıyamete kadar ve kıyametten sonra o aynen hayattaymış gibi yaşamamız lazım. Peygamberi ne kadar tanıyoruzun cevabı bu olmalıdır. Bilhassa ne kadar tanıtıyoruz'a da cevap bulmamız lazım. Kendi ailemize, çoluk çocuğumuza onlardan merak uyandırmalıyız. Onlar gelip bize sormalılar. Babacım ya da amca, dayı, abi her neyse Allah Resulü filan gün niye böyle yapmıştı? Bir merak uyanması lazım. Allah Resulü niye böyle demiştir? Çocuk gelip bunları bize sormalı. Bunu sorması için de biz her gün güncellememiz lazım. Mevzumuz o olması lazım ki çocuk bunu dinleyip gelip bize sorsun. Bayezid-i Bestami Hazretleri'nin anlattığı vaka çok ilginçtir. Çocuk oynarken bile onlarla oynuyor. O kadar Allah Resulü o çocuğun zihninde, ruhunda, gönlünde yer etmiş. Fakat daha sonra şu olmuş, bu olmuş, çok sonraları gelmişiz. Dünyadaki oluş bitişler, savruluşlar, toz duman iklim arasında ne yazık ki o güneşle aramıza biraz dumanlar, biraz bulutlar girdi. Uzaklaştık. Sadece kupkuru sebep sonuç ilişkisi içinde tarihi bilgilerden haberimiz var. O kadar. Oysa bir insan olarak, bir baba olarak, bir koca olarak, bir aile reisi olarak, dede olarak, çoban olarak, esnaf olarak, tüccar olarak Hazreti Peygamber'i kaç kişi merak eder? Etmeliler. Etmeliler. Onun günlük hayatında doğal hallerini özellikle incelememiz gerekir. Bendenizi en çok çarpan husus şudur. Çok etkilendim. Gerçi onun her hali öyle ya, işte biz gafletimizden bazen bazı şeylerini ön plana çıkarıyoruz. Necran taraflarından bir grup Hristiyan rahip işitiyorlar ki peygamber olduğunu iddia eden bir zat Medine'de ortaya çıkmış. Zaten İncil ve Tevrat'ta son peygamberin yakında geleceği belli. Herkes bekliyor. Bütün din adamlarının beklediği bir şeydir. İşte birisi çıktı. Ben peygamberim diyor. Bir grup Hristiyan papaz, rahip, din adamı Arabistan'ın iç bölgesinde Necran denilen bir yerde toplanıp Medine'ye geliyorlar onunla tanışmak için. Gerçekten peygamber mi? Onunla bir görüşelim diyorlar. Kalkıp heyet halinde günler süren yolculuktan sonra Medine'ye varıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları misafir ediyor Mescid-i Nebevi'de. Bakın çok ilginç. Şu şeye bakın. Hristiyan, gayrimüslim Mescid-i Nebevi'de peygamberin huzurunda oturuyorlar.
Neyse, bu zatların tabii pür dikkat, hepsi onu inceliyor. Nasıl bir adam? Peygamber olduğunu söylüyor. En çarpıcı husus şu, son derece doğal, son derece ciddi, en ufak bir telaş, ısrar, ikna, ispat, bunların hiçbirisi yok. Ben peygamberim diyor. Allah beni Resul olarak gönderdi. Gerisini onlara bırakıyor. Yoksa propaganda, inansınlar diye uğraşmak hiçbirisi yok. Son derece doğal bir oturuş kalkış, bir insan. Sohbet ediyorlar. Sohbet esnasında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunların yurtlarına ait bir takım detaylardan bahsediyor. Filanca köprü, filanca ağaç, filanca dağ gibi. Bunlar hayrette kalıyorlar. Siz oraları nereden biliyorsunuz? Birisi soruyor, bunlar size Allah mı bildirdi? Tam fırsat değil mi? Normal bir insan için inanacaklar. Bunu bir mucize gibi görüyorlar. Efendimiz hayır hayır diyor. Ben küçükken amcamla gelmiştim oralara. İşte bu hal ben için, bu doğallık var ya, bu dürüstlük var ya, beni eritip bitiren bu. Peygamber çünkü. O ağızdan doğrudan başka bir şey çıkmaz. Ben küçükken amcamla gelmiştim, oradan biliyorum diyor. Yoksa tam bir fırsattır. Normal başka birisi olsa bunu değerlendirir. Hayır diyor. Ben küçükken amcamla gelmiştim, oradan tanıyorum oraları demiş. Bu doğallık, bu tabilik, bu dürüst duruş o kadar çok insanları kamaştırmıştır ki bunun üzerine herkes, etrafındaki herkes ona her hitabında gayri ihtiyari annem babam size feda olsun demeye başlamıştır. Ki böyle desinler diye bir ayet de yok. Allah zorlamıyor. Mesela doğuda ve batıda lider pozisyonunda olan insanlara belli başlı kalıplaşmış bir takım hitap şekilleri vardır. Mesela batıda majesteleri denir, haşmet maap denir filan. Doğuda sultanım, şahım, padişahım filan denir. Yeryüzünde sadece bir insana nasip olmuştur ki etrafındaki herkes hiçbir zorlama olmaksızın her cümlenin başında desin ki annem babam size feda olsun. Bu kadar sevilmek. Bir insanın hayat bir gün değil, iki gün değil, bir ömür. Hayatı boyunca çevresinin tarafından bu kadar çok sevilmesinin altında ne var? Sevmek iradi bir şey değil, öyle düğmeye basar gibi olmaz. Bu sevgiyi oluşturan, uyandıran neydi? O nurdu işte. Siracen munira diyor. Sen etrafı aydınlatan bir meşalesin. Allahu Teala Resulünü böyle anlatıyor. Etrafı aydınlatan bir nursun, bir ışıksın. Aynen de öyledir. Aynen de öyledir. O kadar nur ve ışık idiler ki Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet buyurur Hazreti Ali, yazın uzun günlerinde Ramazan geldiğinde açlık ve susuzluk bizi çok zorladığında bir bahaneyle huzuruna çıkardık. O mübarek yüzü görünce ne açlık kalırdı ne susuzluk. Diyor beleş bedava iftarı getirirdik. <laughs> Yüzünü görmekle açlık kalmıyor. Düşünebiliyor musun? Oruçlu insan tam iftar edecekken onu görse iftarı unutuyor.
İftarı unutuyor. Ve Hazreti Ayşe annemizden rivayet, o kadar yakışıklıydılar ki diyor kendileri, o yüzü gördüğünüz zaman tekrar tekrar dönüp bakmak isterdiniz ama edep bırakmazdı. Çünkü yüzüne böyle dik bakamıyorduk diyor. Ben beklerdim ki uyusun, öyle seyredeyim o yüzü Allah Resulüne. Yani Hazreti Ayşe de Allah daha ne versin? Baba Ebu Bekir, koca peygamber. <laughs> Allah bir kadına daha ne versin? Zannediyorum ondan biraz daha yukarısı Hazreti Meryem'dir. Daha ne versin Cenab-ı Allah? Beklerdim diyor, kendileri uykuya varırlardı. Sağ tarafa yüzü avucunun içinde uyumaya başlarlardı diyor. Nefesi belli bir ahenkle gidip gelmeye başlayınca bilirdim ki uyuyorlar. O zaman diyor doya doya saatlerce o çehreyi seyretmişimdir. Ne yazık ki Hazreti Ayşe annemiz 26 yaşındayken Efendimiz gitti. Düşünün yani bu kadar çok sevilen bir insanı kaybetmek, onun ıstırabını bir düşünün. Kaybetmek ne demektir? 60'lı yaşlara kadar da geldi Hazreti Ayşe annemiz. Ama onunla yaşadığı bir 9 sene var. Aynı evin içinde o varken bir 9 sene var. Diyor dedim ki ya Resulallah hissediyorum ki bu gece Kadir Gecesidir. Peygamberin terbiyesinde büyümüşler, hissetmez mi? Hazreti Enes diyor ki onun terbiyesinde Hazreti Enes bin Malik evinde büyüdü, evlatlık durumundaydı. Onun terbiyesinde öyle bir hale gelmiştik ki diyor, yemek yerken yediğimiz lokmaların ağzımızdan zikrede ede geçtiğini duyardık. Lokmalar. O var. Sofraya onunla beraber oturuyorlar. Lokmaların Allah Allah dediğini duyuyorduk diyor. Ve yine Hazreti Enes diyor ki yaramaz bir çocuktum. Ele avuca sığmıyordum. Efendimizin bir kere bile bana kızdığını görmedim. Bir kere el kaldır, zaten hiç kimseyi dövmedi. Ne çocuklar ne hanımlarına el kaldırmamıştır. Yapmadığım bir şey için niye yapmadın dediği vaki değildir. Hatta çok yaramaz olduğum için hanımları diyor beni şikayet ederlerdi Peygamber Efendimiz. Enes bizi mahvetti. <laughs> Enes bizi yedi bitirdi dediklerinde buyururmuş. Enes için beni üzmeyin. Kader neyse onu yapıyor. Bırakın Enes'e karışmayın dermiş. Hazreti Enes diyor ki o kadar onu severdim ki diyor, beklerdim. O teheccüd namazına abdest için odasından dışarı çıkacak. Ben hemen koşardım abdestine su dökmeye. Küçük çocuk. Geceleri diyor uyumazdım ki onun koşuşunu kaçırmayayım. Çünkü ben gitmesem başka biri gider hizmetini görür. Ve diyor yaşım ilerledi. Bir ergenliğe girdim artık. Korkmaya başladım. Şimdi ergen oldum. Evlenmem lazım. Evlenirsem ayrı bir eve çıkmam lazım. Allah Resulü ile aynı çatı altında artık olmayacağım. Ben dayanamam onsuz. Bir gün diyor korktuğum başıma geldi. Dedi ki ya Enes artık evlen buyurdu. Ben de dedim ki ya Resulallah evlenirsem hizmetinizden geri kalacağım. Dedi olsun evlen. Ve ben de evlendim, ayrı bir eve çıktım diyor Hazreti Enes. Düşünebiliyor musunuz? Yani onun hizmetini yapmak onu doyuruyor o çocuğu. Böylesi bir insandır. Ve savaşlarda, yolculuklarda, seferlerde, barışta, Mekke'nin fethinde, ticarette Allah Resulü daima etrafını aydınlatan nurani bir kandil. Kafirleri bile.
Şu hadise aklıma geldi. Daha kendileri 20'li yaşlardayken henüz bekarlar. Bir müddet ticaretle meşgul oldular. Kervanlarla gittiler, geldiler bir yerlere. Bir yolculuk esnasında mola veriliyor. Mola esnasında iki kişi geliyor. Diyorlar ki ya el emin, emniyet, emanet sahibi. Lakabı böyle, Arabistan'da böyle anlıyor. İkimize ait bir çuval buğday var. Buralarda terazi de yok. Biz bölüşemiyoruz eşit bir şekilde. Al bunu sen bize pay et. Sana güveniyoruz. Deyince 20'li yaşlardaki delikanlı henüz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu diyene diyor ki sen git diyor göz kararı ikiye ayır bakalım bunları. O gidip ayırıyor. İki ayrı çuval. Geldi, ayırdın mı? Ayırdım. Ötekine diyor. Şimdi git beğendiğini seç. Bu adil davranış karşısında o kervandakiler herkes hayrette kalıyorlar. Birine böldürüyor, ötekine seçtiriyor. Dikkat edin ki terazi falan yok. Sen böl, böldün mü tamam. Hadi şimdi beğendiğini sen seç bakalım. Bu şekildeki davranıştan dolayı derin bir hayranlık etrafında var. Fakat henüz kendilerine de peygamberlik gelmiş değil. Allah'ın son elçisi olduğu ona bildirilmemiş. Fakat bambaşka bir insan. Yani bilse kendisinden sonraki Emeviler, Abbasi, dünya tarihi değişecek. Tarih ona göre akacak artık ondan sonra. Emeviler, Abbasiler, Osmanlılar, Selçuklular. Tarih akışını ona göre ayarlayacak. Kıyamete kadar ve kıyametten sonra Gülbank-ı Muhammedi vurulacak. Henüz kendisi bunun farkında değil. Daha 20'li yaşlarda. 30'lu yaşlardan sonra bazı haller beliriyor. Kendisinin rivayeti diyor, yollarda yürürken bazen ağaçlardan hışırtı şeklinde fasih Arapça Esselamu aleyke ya Resulallah dediklerini duyardım diyor. Daha 30'lu yaşlarda. Ve diyor çekinirdim, ürperirdim. Bu ne? Dağlardan konuştu, dağların bana selam verdiklerini duydum diyor. Daha 30'lu yaşlarda. Hazreti Hatice annemizle evlilik. 40'lı yaşlarda bu çok artıyor. Çok arttığı için de endişeleniyorlar. Acaba ben aklımı mı kaybediyorum? Bir şeyler duyuyor çünkü. Ve eve çekiliyor. Artık dışarı çıkamaz oluyor. Evde de duramaz oluyor mağaraya. Hira Dağı'na. Orada ta ki Allah tarafından kendisinin kim olduğu bildiriliyor. Sen busun işte. Orada bildiriliyor. Hayrihi ve şerrihi minallahi teala diyoruz değil mi? Hayır da şer de Allah'tandır. Allah aydınlığı yarattığı gibi karanlığı da yaratan yine O'dur. Karanlık da vardır. Ve küfür Allah Resulüne karşı alerjik bir durumdadır. Ondan hoşlanmaz. Ondan uzak kaçar daima. Adeta yarasaların ışıktan kaçtığı gibi. Kaçarlar. Ebu Cehil, lain, mel'un, en büyük İslam düşmanı. Fakat bakın büyüklüğe ki şu hadis-i şerif var. Ebu Cehil'e laf söylemeyin. Efendimiz diyor Ebu Cehil'e laf söylemeyin. İkrime'nin kalbi kırılır. İkrime sahabidir ve oğludur. Çünkü o baba. Ona bile laf söylemeyin, oğlunun kalbi kırılır diyor. Ya böyle alemlere rahmet. Yani bu kadar güzel bir insan ne kendisinden önce geldi ne de gelecek. Yoktur. Ebu Cehil Muğire bin Şube'den rivayet. Kaynak o. Diyor ki ben cahiliye devrimdeyken Ebu Cehil'le çok iyi dostum. Kervan beraber ticaret yapardık. Ebu Cehil çok zengin. Mekke'nin en zenginlerinden. Diyor bu İslam davası çıkınca önceleri peygambere karşı bu zat. Daha sonra iman etmiş, sahabi olmuştur. Hadisle rivayet etmiş. Muğire bin Şube. Diyor bir gün Mekke'de Ebu Cehil ile birlikte kol kola geziyoruz. Mekke'nin caddesinde. Bir baktık karşıdan o geliyor. Onu görür görmez diyor toparlandık. Kol kola giriş vaziyetinden çıktık. Yani o laubali vaziyetten çıktık. Yaklaştılar ve selam verdiler diyor kendileri. Ve direkt Ebu Cehil'e dediler ki ya İbni Hakem, bu inadın sonu gelmeyecek mi? Dediler. Allah Resulü böyle buyurdular. Ebu Cehil çok münasebetsiz cevap verdi. Dedi ki sen bir sihirbazsın. Senin sihrinin sonu gelmeyecek mi? Deyince Efendimiz diyor bozuldu ve çekip gittiler. O gidince diyor ben dedim ya Ebu Cehil ya da ya İbni Hakem. O sana selam verdi. Niye bu kadar ters türs cevap verdin? Yani hoşuma gitmedi onun bu medeniyetsiz davranışı. Diyor Ebu Cehil tekrar koluma girdi ve dedi ki vallahi biliyorum ki o peygamberdir. Bakın bunu diyen Ebu Cehil. En büyük İslam düşmanı. Vallahi biliyorum ki o peygamberdir. Ama Kabe'nin anahtarı Haşimilerde, Zemzem sakallı Haşimilerde. Bir de peygamber mi onlardan çıksın? Kabile asabiyeti, kıskançlık, haset. Haset. Bakın düşmanı bile diyor, vallahi biliyorum ki peygamberdir. Ve maalesef inşallah temenni ettiğimiz gibidir. Kendisini en çok koruyan amcası Ebu Talip son nefeste. Hepsi başucundalar. Mekke'nin reisi kendisi. Kendileri geldiler, yaklaştılar. Ya ammi dediler, ey amcacığım. Bir kere kelime-i şehadet getir ki yüzüm olsun Rabbimden senin için mağfiret dileyeyim, şefaat edeyim. Deyince Ebu Talip zorlukla konuşuyordu. Dedi ki biliyorum peygambersin. Ama sana tabi olursam Mekkeliler derler ki korkudan yeğenine tabi oldu. Böyle deyince Allah Resulü bozuldu. Şimdi mükedder bir şekilde. Onu çok üzdüler ya. Böylesi bir insanın hatırı kırılır mı? Odadan çıktı. Çıkınca Ebu Talip bir şeyler söyledi ve vefat etti. Hazreti Abbas başucundaydı, Peygamberimizin amcası. Bakın vefat edenden çok onun üzülmesine üzülüyor. Arkasından koştu, dedi ki ey yeğenim, vallahi senin dediğini söyledi, ben duydum. Şehadet getirdi. Şimdi İslam uleması ikiye ayrılıyor. Çünkü Hazreti Abbas o sırada Müslüman olmamış henüz. Müslüman değil. Henüz Allah Resulü'nün dinine girmiş değil.
Diyorlar ki işte onun şehadeti kabul edilmez. Müslüman değildi. Bir kısmı da diyorlar ki demişse demiş, o da duymuş. İnşallah ümmettendir. Biz de temenni ediyoruz. İnşallah öyledir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz düşmanlarına karşı bile o kadar nazik ve kibar idi ki kendileri ister istemez herkes onu severdi. Düşmanı bile severdi. Hicret buyurdukları zaman onu öldürmek için peşinden giden, mağaraya kadar arkasından giden Ebu Sufyan artık onun gittiğini görünce üzüldü ve dedi ki gitti ama Mekke'yi de götürdü. Özlüyordu onu yani. <laughs> Böylesi bir insan. Yeryüzünde düşmanları tarafından bile bu kadar saygı gören, bu kadar özlenilen, sevilen ikinci bir şahsiyet gelmemiştir ve uğraşmakla da böyle olunmaz. Bu iş çalışma işi falan değil. Bu Allah tarafından sunulmuş bir yüceltiliştir. Efendimiz'i tanımak, tanımak, tanımak ve tanıtmak lazım.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Ya Ben Öleyim mi Söylemeyince sona erdi.